Merhaba, ben Dora. Selçuk Üniversitesi'nde okuyorum ve tabii ki ideal yurtlarında kalıyorum. üç yıldır buradayım. Hadi gelin gezelim. Yurdumuz öğrenci semti olarak bilinen Bosna Hersek Mahallesi'ndedir ve okula beş dakikalık yürüme mesafesindedir. Burada market ve kırtasiye ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Ve işte içerideyiz. İlk girişte bizi güler yüzlü personellerimiz karşılar. Şu an tatilde olduğumuz için hiç kimse yok. Ve burası lobimiz. Burada genelde kış aylarında vakit geçiririz, televizyon izleriz, sohbet ederiz. Girişte güvenlik önlemleri için parmak izi okutma sistemi mevcuttur. Önce parmağımızı okutuyoruz, daha sonra yurdumuza giriyoruz. Lobinin hemen yanında idari kısım bulunur. Bir isteğimiz, bir arzumuz olduğunda hemen yanımızdadırlar. Hadi odama gidelim. Asansör de var ama ben merdiveni tercih ediyorum. Ve işte geldik. Hadi gelin geçelim. Oda girişlerinde Mastercard sistemini kullanıyoruz. Önce kartımızı okutuyoruz. Sonra da odamıza giriyoruz. Ve işte odamdayız. Ah, özlemişim. Tüm odalarda olduğu gibi tuvalet ve banyo da odamızın içerisinde. Ve yurdumuzda tüm odalarda buzdolabı ve televizyon mevcuttur. İşte benim yatağım. Ah, çok özlemişim. Ah, burada Fatih'le birlikte kalıyoruz. Hadi devam edelim. Benim odam iki kişilik. Üç kişilik odalar da mevcut yurdumuzda. Hadi gelin gezelim. Ve işte burası da üç kişilik bir oda. Burada sınıf arkadaşlarım kalıyor. Mehmet, Asım, Tuncay. Evet, devam ediyoruz. Hadi diğer odalarımıza da bir bakalım. Ve işte burası da dört kişilik odamız. Ben ilk yılımda dört kişilik bir odayı tercih etmiştim. Burada çok güzel dostluklar edinebilirsiniz. Ve işte diğer sosyal alanlarımızdan birisi olan kafeteryamız da burası. Sabahları ücretsiz açık büfe kahvaltımızı buradan alıyoruz. Bazen gerçekten seçmekte zorlanırım.
Evet, kafeterya bölümümüzde masa tenisi ve langırt bulunmakta. Masa tenisinde gerçekten iddialıyımdır. Ayrıca kafeteryamızda ihtiyaçlarımızı gidermek için kantin bölümümüz de bulunmaktadır. Öğle ve akşam yemeklerimizi de burada yeriz. Çamaşırhane ve spor salonu gibi ortak alanlarımız da bu katta bulunmakta. Hadi şimdi onları gezelim. Burada arkadaşlarımızla günün her saati spor yapma ayrıcalığı bizlere sunuluyor. Ve üniversite hayatımızın olmazsa olmazlarından bir tanesi çalışma salonumuz. Vize ve final haftalarında buradan çıkmayız, çıkamayız. Evet arkadaşlar, yurdumu size en ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Gerçekten memnun kalacağınız, rahat, hijyenik, konforlu ideal yurtlarında tüm ayrıcalıklar sizleri bekliyor. E hadi ben gelmişken biraz bahçede oturayım.